Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Suriye Devlet Başkanı Beşar Esad'ın kuzenlerinden Harun Esad ve oğlunun öldürüldüğü, Beşar Esad'ın da yaralanarak hastaneye kaldırıldığı iddia edildi. Yerel kaynaklardan, Beşar Esad, başarısız bir suikast girişiminden sağ kurtuldu açıklaması yapıldı. Suriye Devlet Başkanı Beşar Esad'ın kuzenlerinden Harun Esad ve oğlu Lazkiye'nin Kardaha kentinde evlerine düzenlenen baskında öldürüldüğü ileri sürüldü. Beşar Esad'ın da uğradığı saldırı sonucu yaralanarak hastaneye kaldırıldığı iddia edilerek bununla ilgili bir fotoğraf servis edildi. İddia sosyal medyada kısa sürede yayılırken, henüz konuya ilişkin resmi bir açıklama gelmedi. Yerel kaynakların ise, Beşar Esad, başarısız bir suikast girişiminden sağ kurtuldu açıklamasında bulunduğu öğrenildi. Suriye İç Savaşı sürecinde Beşar Esad defalarca öldürüldü iddiasıyla gündeme gelmiş ancak yalanlanmıştı.